Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum tatlım. Bu arada umarım kameraya bakıyorumdur. Çünkü bazen böyle yüksekte kalıyorum ya da böyle yukarıya bakıyorum. Bir şeyler oluyor değişik düşük. O yüzden kusuruma bakmayın. Arkadaşlar 20 Aralık 31 Aralık aşk enerjinize bakıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili akrepler. Bakalım sevgili akrepler. Bu arada akrepler de böyle bir tık çok bekleniyor diyebilirim. Ama tabii oğlakların yeri henüz kimse alamadı. Onu da söyleyeyim. Hiçbir burç şu ana kadar oğlakları geçemedi. Bakalım aşkım. Sevgili akrep. Şimdi aşk hayatınızda neler var canım? De burada şöyle bir şey var. Diyor ki burada akreplerin genç erkeklerine sesleniyor. Diyor ki senin karşındaki genç kadın yapmış olduğu önceki davranışlarıyla ilgili yapmış olduğu durumdan diyor pişman, ikilem yaşıyor diyor. Şunu da biliyor diyor. Ben ona gitsem o beni kabul eder. Ben ona bir şeyleri anlatsam o bana okey der ve biz tekrar başlarız. Ama bu konuda kendimi şanslı görmeme rağmen ikilem yaşadığım için diyor. Bu tamamen akrebin karşısındaki genç kadın konuşuyor bunları. Ben diyor sessiz kalacağım. En azından bir süre sessiz kalmayı tercih edeceğim diyor. Evet. <coughs> Burada bir kısım akrepler de oturmuşlar bir şey bekliyorlar. Tepki de veriyorlar beklerken. Belki de kendilerine kızıyorlar. Bakalım. Yok tepkiyi. Evet. Parasal bir sıkıntıya tepki gösterdikleri, aşkla ilgili bir bekleyişte oldukları. Şöyle söylüyor aslında. Burada tamamen sanki böyle bunların hayatlarındaki kişi yolda. Bir şekilde bir yere böyle bir para kazanmaya gitmişler. Aralarında bir mesafe var bunların. Ama diyor ki sen beklemek zorundasın zaten, bu gerekiyor. Tepki verme diyor. Sen tepki veriyorsun ama verme. O tamamen diyor resmi bir evrakla ilgili, burada evlilikle ilgili bir para toparlama durumunun olma ihtimalinin çok yüksek olduğundan bahsediyor. Sanki böyle evlenecek, evlilik teklif edecek veya böyle bir şekilde bir düzen istiyor ve onun zeminini hazırlıyor gibi bir durum var burada. Yani burada bekleyen akreplerin şunu söyleyebilirim ki beklediğinize değecek, gayet de şanslı olacaksınız. O resmi evrakla ilgili sadece bir tık zamanınız var. Burada şunu söylüyor. Diyor ki akreplerin genç kadınları için hayatım diyor korkuların var.
Bu tamamen hayatında hiç kimse olmayan, uzun zamandır kimse olmayan akreplerden bahsediyor. Diyor ki tatlım, senin diyor korkuların var. Kaybetme korkundan dolayı diyor seçim yapamıyorsun. Bu senin kadersel bir travmadan kaynaklı aslında. Yani buradaki kadersellik bir travmadan, geçmişe ait bir öykünün olmasından bahsediyor. Senin diyor kaygılı olma durumun karşısındaki erkeğe tamamen bu. Halbuki diyor bir başlatma yapman lazım. Artık diyor bir seçim yapman lazım. Aynen, bir seçim yapman lazım ama sen bu seçimi diyor yapamıyorsun çünkü asla korkularını diyor yenemiyorsun. Hep diyor bildik yerlerden diyor çalışıyorsun duruma. Onu da diyor yapma. Evet tatlım, bakalım 20 Aralık 31 Aralık aşk enerjiniz neymiş sevgili akrepler? Kötü galiba. Evet. Şuraya ve şuraya çektim. Oralar gerekiyordu. Bir tanesine sadece acaba durumu değiştirebilme olasılığı ya da net bir bilgi verme olasılığı nedir diye çektim ama. Evet tatlım. Diyor ki sevgili diyor akrep, ilişkinde diyor tamamen diyor hacı hoca işleri var. O yüzden de diyor sen onaylamadığın bir durumun içine girmişsin diyor. Sen bir yıkım yaşamışsın veya yaşamak üzeresin. Bunun diyor tamamen hacı hoca işlerinden kaynaklı diyor bu. Ve diyor evet. Burada şunu çok net söyleyebilirim. Hacı hoca işinden dolayı bir yıkım yaşanacak akreplerin ilişkisinde. Akrepler şunun farkına varacak ama sebebini bulamayacaklar işte. Yani ben bu durumda biz olmamalıydık. Biz bu duruma nasıl düştük? Nasıl oldu da bu durum işte bu hale aldı, bu ilişki bu hale aldı dedikleri yerde ve anlam yükleyemedikleri yerde sorunun cevabı burada gizli tatlım. Tamamen hacı hoca işi diyor. Evet, bir kısım akreplerde de bunlar içinde şunu söylüyor. Diyor ki destek bekliyorsun diyor. Fedakarlık yaptın. Özlem çekiyorsun. Pardon. Allah'tan çok düşmedi. Özlem diyor çekiyorsun. Bu çekmiş olduğun özlemin evet sürpriz bir şekilde diyor ilanını alacaksın. Ve yeni bir başlatma yapacaksın. Burada daha çok böyle platoniklerden bahsediyor aslında. Ya platonik bunlar ya da böyle daha önce beraber olmuşlar ve ayrılmışlardan bahsediyor.
Ama daha çok platonik gibi duruyor bu. Yani bir platonik durum. Akrep tamamen böyle kendini platonik de olsa bayağı böyle bir kaptırmış. Ondan sonra özlüyor mözlüyor yani. O şeyde akrep bunun bir ilanını yapıp bir başlatma yaşayacak diye gözüküyor. Yani konuşursa, o ilanı verirse bir başlatmasının olacağından bahsediyor. Evet tatlım. Burada bu da tamamen şunu söylüyor aslında. Lafı sözü geçen bir işveren olabilir bu ya da olduğu toplumda lafı sözü geçen bir erkekten bahsediyor. Burada bir gizli kapaklı bir iş var. Yani bir gizli aşktan bahsediyor. Buna geçiş yapmanız çok muhtemel. Yani burada akrebin kadınlarına da aslında direkt akrebin kadınlarına sesleniyor. Yasak aşk yaşama ve yasak aşka geçiş yapma durumunuz diyor. Çok mümkün tatlım. Evet bakalım canlarım. Son olarak akreplerin 20-31 Aralık aşk enerjisi neymiş? Kartlar bize bununla ilgili neler söyleyecek? Yılın son aşk açılımı bebişim. Umuyorum güzel şeyler çıkar. Burada evet burada tamamen bir küslük var. Bağışlayıp bağışlamama, affedip affetmeme ile ilgili bir yargılamanın olduğunu görüyoruz. Yani ben görüyorum, siz görmüyorsunuz. Bu arada ben kartları göstermiyorum. Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama kartları göstermemem özel bir şey değil. Yorumu ben yaptığım için sizin görüp görmemeniz pek böyle sizin işinize yarayacak bir şey olmadığını düşünüyorum. O yüzden de bu şekilde açılım yapıyorum. Bu konuda da yorum yaparsanız sevinirim. Burada söylemiş olduğum gibi bir bağışlamanın akrep yargılıyor işte affedeyim mi affetmeyeyim mi diye, burada bir geçiş yapacağı ve dönüşünün olacağı. Bunu da böyle kardeş ya da kardeş gibi gördüğü birinin desteğiyle yapacağı. Yani sanki o hani bir kere daha şans ver, bak bakalım ne olacak der gibi bir durumu var burada. Bu kardeş gibi ya da kardeş gibi görülen kişi şayet bir kardeşiniz yoksa, mesela benim yok. Bu tamamen şey olabilir. Çok yakın dost, arkadaş, işte fikir alıp alışverişinde bulunduğunuz ve sizi etkileyebilecek biri olabilir bu destek göreceğiniz kişi. Burada şunu söylüyor. Diyor ki çok Aynen burada çok üzgün, çok pişman bir erkek var diyor. Olgun bir erkek bu diyor, çok pişman. Aslında diyor kalben sabitlemişti diyor kendini. Burada nasıl biliyor musunuz? Tamamen şu. Ben diyor evet ayrıldık, pişmanım, çok üzüntülüyüm. Fakat ben bu konuyu sabitledim artık. Yani bu bitti diye kafasında ne kadar geçirse ya da bu konuyu ne kadar noktaladığını düşünürse düşünsün. Burada neden işte ben ona bir haber göndermiyorum, neden bir iletişime geçmiyorum diye ayrıca da pişmanlığı çıkıyor. Yani bundan her an her şeyi bekleyebilirsiniz. Yani öyle tamamen koptu, bitti, bir daha o beni aramaz dediğiniz kim varsa bu çok ikilemde. Yani gerçekten çok ikilemde, her an size bir haber gönderebilir diyebilirim çok net bir şekilde. Ve bir kısım akreplerde de son olarak şunu söylüyor. Hayatım diyor sen bir ayrılık yaşadın. Artık diyor dengeyi bulman gerekiyor. Bu denge için kaynak arıyorsun. Biraz kendini de belirsiz görüyorsun ama karşı tarafa söyleyeceğin sözler, yani bu hayatında yani eğer şayet ayrılık yaşadığın insana dönmek istiyorsan da, hayatına yeni birini almak istiyorsan da karşı tarafa verdiğin sözlere diyor çok dikkat et. Sen diyor söz veriyorsun. Ondan sonra da diyor böyle bir ikileme düşüyorsun diyor. Belirsizliğinden ikileme düşüyorsun. Bunu diyor yapma. Sen bir önceki beraberliğin de diyor tamamen sanki böyle şey gibi, hani söz verip verip de yerine getirmemiş veya verdiği sözler sürekli askıda kalmış insan tiplemesi var burada. O yüzden diyor dengeyi bulabilmek adına kaynak arıyorsun, okey. Fakat verdiğin sözlere de dikkat et. Yani ne söylüyorsun, ağzından ne çıkıyor, kulağın diyor onu duysun lütfen. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.